Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarifim Kars yöresine ait gogullu kesme aşı. Tarifim için öncelikle hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Bir kabın içerisine bir adet yumurta, yarım su bardağı ılık su alıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra toplamda iki su bardağı artı üç yemek kaşığı kadar un kullanacağım. Unu azar azar ilave ederek hamurumu oluşturacağım. Hamur biraz toparlandıktan sonra bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Hamur için gerekli olan tüm malzemeleri bu şekilde tamamlamış oldum. Hangel hamuru gibi sert kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu güzelce yoğuruyorum. Tezgah üzerine aldım ki daha rahat bir şekilde yoğurayım. Birkaç dakika bu şekilde hamuru güzelce yoğuruyorum. Evet, hamurum hazır. Şimdi hamuru orta kısmından keseceğim. Bir kısmını e, erişte şeklinde kesmek için ayıracağım. Bir kısmını da gogul için ayıracağım. Şimdi öncelikle gogul için olanı e, şöyle üç parçaya böldüm. Videoda gördüğünüz şekilde uzunlamasına açıyorum. Biraz da un serpiştiriyorum ki birbirine yapışmasın. Şimdi minik minik keseceğim. Çok da küçültmüyorum. Videoda gördüğünüz şekilde. Şöyle unla bir defa daha harmanlıyorum ve kızartacağım. Tavanın içerisine alıp bir kenara kaldırıyorum. Hemen çorbamızın erişte kısmı olan e, hamurunu açacağım. Hamurum sert bir kıvamda olduğu için öncelikle merdane, daha sonrasında oklavayla açacağım. E, direkt merdane ya da oklavayla da açabilirsiniz. Kendi tercihiniz.
Bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan, gönülüme dokunmuş ondan bundan. Ne bileyim kalbim demiş, sana değmez yakın kaçın.
Hamurumuzu çok fazla inceltmiyoruz. Ve bu şekilde yeterli. Bolca un sürüyorum. Videoda gördüğünüz şekilde katlıyorum. Ve bolca unladıktan sonra hemen kesmeye geçiyorum.
Bir kap içerisine alıyorum. Çorbamın hamur kısmı hazır. Hemen pişirimine geçiyorum. Tenceremin içerisine bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağını aldım. Ee, sonrasında bir adet kuru soğan, iki diş sarımsak küp halde doğramış olduğum e, soğan ve sarımsağı tencereme aldım. Yağda şöyle güzelce çeviriyorum. Sonrasında bir yemek kaşığı domates, yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Direkt domates ya da biber salçası olarak da kullanabilirsiniz. Salçayı güzelce kavuralım. Güzelce şöyle rengini çorbamıza versin. Aceleci davranmayalım bu aşamada. Kavrulan salçanın üzerine iki litre ılık su ilave ettim. Sonrasında bir su bardağı yeşil mercimek ilave ettim. Yeşil mercimeklerimiz bir kenarda e, pişerken diğer tarafta tavanın içerisine almış olduğum gogul hamurlarını e, kızartacağım. Hamurun üzerine bir miktar yağ gezdirdim. Bu aşamada karıştırmıyorum. Kızardıktan sonra yönünü e, çeviriyorum. Şöyle kıtır kıtır e, hamurlar elde ettim. Son olarak baharatını ekliyorum. Pul biber, karabiber ve kuru nane ekledim. Baharat sizin tercihinize bağlı. Ve tavayı bir kenara alırken tenceremin başına geçtim hemen. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve hamurlarımı ekliyorum. Erişte şeklinde kesmiş olduğum hamurları. Yeşil mercimek orta derecede pişmiş durumdaydı. O şekilde e, hamurları ekledim. Yeşil mercimeğin tamamen pişmiş aşamasını beklerseniz erir içerisinde. E, şu an çorbam pişti. Ocağımın altını kapattım ve kızartmış olduğum gogul hamurlarını ekledim. Bir on dakika dinlendirdikten sonra hemen sunuma hazırladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. E, lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma henüz abone değilseniz, e, beni desteklemek isterseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. E, bildirim zilini açarak da yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşebilmek ümidiyle Allah'a emanet olun.